Değerli Kanal B izleyicileri merhabalar. Bu hafta yeni bir konu ve konukla tekrar sizlerle Başkent Durağı'nda buluşuyoruz. Konuğumuz Nihal Cengiz Hanımefendi, Caddebostan Muhtarı. Nihal Hanım hoş geldiniz.
Merhaba Murat Bey, hoş bulduk.
Bu hafta muhtarların sorunlarını ve metropollerdeki çarpık hızlı değişimi, kentselleşmeyi konuşacağız. Tabii ki konumuz yine Kadıköy olacak. Kadıköy'de yaşadığımız için. Nihal Hanım, önce haftanın ben sözüyle girmek istiyorum. Daha sonra sizin kendinizi tanıtmanızı rica edeceğim. Şöyle bir söz.
İyi.
Ben muhtarlarla ilgili sözlerden bir alıntı yaptım. Başkent Durağı olarak bunu kendimize mal ettik. İnşallah beğenirsiniz. Demokrasi zincirinin ilk halkasını oluşturan, devletimizin gören ve gözeten gözü olan muhtarlar, milletimize uzanan şefkat eli, halkımızın arkasında dağ gibi duranıdır. Evet, ne diyeceksiniz? <laughs> Buyurun, söz sizde. Önce sizi tanıyalım, daha sonra da konumuza girelim.
Çok güzel bir giriş oldu. Çok teşekkür ederim. Ee, ben kendimi tanıtarak başlayacağım. Ee, Türkiye'nin en güzel ilçelerinden Kadıköy'ü Caddebostan Muhtarı Nihal Cengiz ben. Ee, önce iki bin yirmi üç yılı e, ülkemize, önce ülkemize sonra tüm dünyaya huzur, mutluluk ve barış getirsin diyorum. Ve sonra e, bu imkanı tüm arkadaşlarım adına bize verdiğiniz için size, ekip arkadaşlarınıza e, ve kanalınıza çok teşekkür ediyoruz efendim.
Sağ olun, biz teşekkür ederiz. Çok naziksiniz. Buyurun. Evet.
E, muhtarların sorunları çok fazla ama önce şununla başlamak
İsterseniz soruna girmeyelim. Önce muhtar kimdir?
istiyorum.
Kurumsal ve tüzel anlamda görevleri nedir?
Evet.
Ondan başlayalım. Sonra yavaş yavaş konuyu açalım isterseniz.
Muhtar sözcük anlamıyla seçilmiş kişi demektir.
Evet.
Ee, sözcük anlamı budur. Gerçekten de e, biz muhtarlar hiçbir siyasi partiyi arkamıza almadan e, adımızı, soyadımızı ve kişiliğimizi alıp sandığa gideriz. Ve öyle seçiliriz.
Dolayısıyla e, halk bizi seçerken sadece siz olduğunuz için e, ve sizin kendinizi temsile uygun olduğunuzu bilerek, isteyerek ve düşünerek seçer. Bu çok gurur verici bir seçimdir bizim için. E, ve bu yolda da hani onlara da layık olmak için elimizden geldiği kadar e, çalışmaya devam ederiz. Şimdi e, bizim en büyük sorunumuz, sorunumuz demiyorum aslında buraya katılmak istememizin nedenlerinden başlıcası e, iki bin yedi yılında referandumdan önce biz muhtarlardan e, ne yazık ki kayıt yetkisi alındı ve nüfus müdürlüklerine verildi. E, bu dönemden sonra hemen böyle spekülasyonlar başladı ama ilginç. Yani e, muhtarların hiçbir işi kalmadı artık, kayıt yetkileri de yok, muhtarlıklar kapatılsın, bitirilsin, işte yok onlar istemiyoruz, etmiyoruz, böyle yazılar okumaya başladık, söylemler duymaya başladık.
Evet.
O kadar kırıcı ve bizim için üzücü ve haksız yorumlara e, geldik. Çünkü e, aslında durum tam da bu değil. E, bu kayıt yetkisi alınınca bizim burada konuşmamız gereken şu olmalıydı. Özellikle kalabalık metropollerde muhtarınıza gidip beş dakikada rahat rahat kayıt yaptırma imkanınız varken siz gittiniz, e, sıra beklediniz, günlerce işte e, randevu almaya çalıştınız. Neden bunu biz elimizden kaybettik diye sorgulanması gerekirken muhtarlıklar kapatılsınla karşılaştık. Kaldı ki bu konu çok önemli. Muhtarlıklar sadece evrak üreten kurumlar değildir. Muhtarlık biraz önce de dediğim gibi e, sadece halkın isteği ve onayıyla seçilmiş kişilerdir ve ilk çalınan kapıdır. Her sorunda, sıkıntıda, problemde ilk gelinen kapıdır. Hani bunu laf olsun diye söylemiyoruz. Ben ilk muhtar olduğumda gerçekten e, bu kadar e, beklemiyordum. Mesela burası Caddebostan Mahallesi, sosyoekonomik düzeyi çok yüksek bir mahallenin muhtarıyım ben. Böyle olmasına rağmen inanın o kadar çeşitli sorunlarla ilk kapıyı çalınan biz oluruz ki ve dinlersiniz ki e, inanamazsınız. E, bundan çok mutluyum ayrıca. Çok güzel bir şey bu hatırlamak böyle bir durumda ilk ya ben muhtarım, e, size geldim, sizin de sorunumuzu çözmek istiyorum demeleri o çok güzel bir duygu. E, biz mesela yakın zamanda bir pandemi atlattık ve bütün dünyanın hazırlıksız yakalandığı bir pandemiyi atlattık.
Evet.
Bu pandemide mesela örneği buradan vereceğim sizlere. Ee, bir fiil sahada çalıştık çünkü pandeminin ilk gününden itibaren biz görevlendirildik.
Hastalarımızı ziyaret etmekle, onlara ilgilenmekle biz görevlendirildik.
Çok büyük özveriyle çalıştınız tüm Türkiye'nin her köşesinde.
Kesinlikle sahadaydık. yedi yirmi dört sahadaydık. E, hastalarımızın kapılarını çaldık. İhtiyaçları var mı diye sorduk. Evlerinde mi diye denetimlerini yaptık. Bunlar bizzat bizim görevlendirildiğimiz ve yaptığımız, e, çalışmalarımızdı, e, pandemide. Herkes evinde, e, hastalıktan kaçarken biz bir fiil hastalarla birebir konuşup, e, görüşüyorduk. E, çünkü onların ilaçları bitti ve o hastalara biliyorsunuz o zamanlar eczaneler, e, getiremediler, şey sağlayamadılar, yani o ilaç ulaştıramadılar. E, çünkü hem hastalık dolayısıyla yakın olmamak adına. İnanın muhtarlar bunu yaptı. Ben biliyorum Kadıköy muhtarlarını ve birçok arkadaşımı bir fiil gidip eczaneden ilacını aldı, marketten ihtiyacını aldı, kapısını bıraktı.
Evet.
E, mesela hiç telefonlarımız sadece pandemide değil. yedi yirmi dört telefonu kapanmayan, sürekli, e, halkıyla, e, iletişim halinde olan bir kurumdur muhtarlık. Dolayısıyla biz bunları bu özveriyle çalışırken bunları duymayı hak etmiyoruz diye düşünüyorum öncelikle.
Peki ben bir söze girmek istiyorum müsaadenizle Nihal Hanım. Şöyle ben konuyu biraz açmak istiyorum. Muhtarlık görevinin daha etkin yapılabilmek için neler önerileriniz var? Tabii sıkıntılar çok. Kadıköy ile Anadolu'nun ücra bir köşesindeki köyün muhtarının sorunları bir olmayabilir ama bu konuda genel görüşlerinizi alabilir miyiz?
Tabii.
Kısa başlıklar altında çok seviniriz.
Çok güzel söyledin. Çünkü yirmi bin, kırk bin nüfuslu, e, mahallelerin muhtarlarıyız biz. Yani bu sayıda belediye başkanlığı olan illerimiz, ilçelerimiz var.
Evet.
Dolayısıyla kalabalık nüfuslu mahallelerin muhtarlarıyız. Sorunlarımız, sıkıntılarımız ortak olsa da tabii böyle met-, yüksek metropol sayısı kalabalık olan metropollerde sıkıntılarımız, sorunlarımız çarpı daha fazla tabii ki. Ee, bir kere her şeyden önce, e, biz federasyon olarak, e, çok üzerinde durduğumuz bir konu ve çok, e, özellikle bizi ilgilendiren bir durum kanun tasarımızla ilgili. bin dokuz yüz otuz sekizde bizim kanun yasamız belirlenmiş.
Evet.
Yıl iki bin yirmi üç ve hala aynı yasa tasarısıyla gidiyoruz muhtarlıkla ilgili. Dolayısıyla bu konuda bizim federasyon olarak çok güçlü bir çalışmamız var. İnşallah sonuç bulur çünkü gerçekten her şey güncellendi ve biz hala, e, bin dokuz yüz otuz sekizlerdeki kanunla devam ediyoruz. E, ne yazık ki. Tabii ki, e, dediğim gibi yine söylüyorum, çok kendimizi anlatacak, e, platformlar belki de bulamıyoruz. Onun için sizin verdiğiniz bu imkan bizim için çok önemli Murat Bey. E, bu konuda değerlendirmek istiyorum özellikle. E, keşke artsa bu ve biz kendimizi daha iyi anlatabilsek. E, insanların e, burası çok önemli bir kapı. E, mesela kadına şiddet son zamanlarda çok fazla konuşulan, tartışılan, artan maalesef ki böyle bir durum.
Evet, maalesef. Evet.
Ee, birçoğunuzun belki bilmediği ama burada birebir bunu yaşayan birinden duyacaksınız. Biliyor musunuz ki kadına şiddette şiddete uğrayan kadın polisten önce ilk geldiği yer muhtarlık, ne yapacağını bilmeden, ne olacağını bilmeden ilk kapısını çaldığı yer burası. Yani ben,
Hele hele bir bayan muhtar varsa daha rahat geliyordur, değil mi efendim?
evet, öyle. Ee, onlarla birlikte hareket ediyoruz. Onların yanında oluyoruz. Ee, işte uyuşturucu mesela gençlerimizde son zamanlarda çok artan bir durum. Ee, biz o gençlerin aileleri çocuklarını işte gidip polise ya da bir kuruma söyleyip e, onları deşifre etmemek için bize geliyorlar. O kadar çaresiz gelen insanlar var ki muhtarım ben şimdi ne yapmalıyım, ne yapacağım diye. Bunları yönlendiren yine bizler oluyoruz. Belediyeyle köprü olan, devletle köprü olan her zaman biziz. Aslında bu kadar e, güçlü bir kurumu, bu kadar sağlam bir kurumu, yani temel düşünün, en küçük e, toplum mahalle, değil mi?
Evet.
Siz mahalleyi kontrol altında tutabilecek bir kuruma sahipsiniz. Ve bu takip sizin için çok daha özel ve kolay. Dolayısıyla en çok güçlendirmeniz gereken el burası olmalı, bu kurum olmalı. En küçük yerden başlar e, sizin alacağınız haber, nasıl davranacağınız, nasıl hareket edeceğiniz. E, bunları bildikten sonra, temeli sağlam olduktan sonra hareket etmeniz daha kolay. Bilgilenmeniz daha kolay. Dolayısıyla e, biz bunu anlamış değiliz. İşin içinden de çıkamıyoruz. Neden muhtarlıklar bu kadar e, geri planda bırakılıyor? Bu kadar, ama en küçük bir şeyde de bu arada muhtara gelirler. Yani muhtarım işte şöyle bir durum var, sizden bilgi alacağız. Çünkü bilirler ki muhtar gerçekten mahallesinde bütün her şeyi en iyi bilen.
Herkesi tanır. Evet, evet.
Dolayısıyla bunları bu bilindiği halde e, bu kadar yıpratılmaya çalışılması, e, bu kadar önemsizleştirilmesini e, ben dahil hiçbir muhtar arkadaşımız ne yazık ki anlamıyoruz. E, anlatmaya çalışıyoruz sizin sayenizde burada.
Peki bu arada söze gireceğim. İsterseniz siz biraz soluklanın lütfen. E, ücret alınıyor mu? Ne alınıyor? Bu arada çok o da spekülasyon oldu.
Evet, evet, evet.
Ücretler arttı, şöyle oldu, böyle oldu. Şu an bilemiyoruz. Bu konuda ne diyeceksiniz?
Halkımızın arkasında dağ gibi duran muhtarlar diyoruz da çok güzel bir söz.
Çok güzel bir soru sordunuz.
Ben de özellikle bahsettim bu konuyu. Evet.
Çok güzel söylediniz. Çünkü, e, yeni oldu yani. Yeni, e, asgari ücret almaya başladık biz birkaç ay öncesine kadar. Asgari ücret oldu. E, işte beş bin beş yüz lirayla biliyorsunuz asgari ücretimiz devam ediyoruz. Ama muhtarın, e, her gideri kendi cebinden. Yani bazı belediyeler, e, sağ olsunlar, e, bize destek veriyorlar bu konuda ama hala bu desteği alamayan mahalle muhtarlarımız var. Elektriğini, suyunu, hatta kirasını ödeyen muhtar arkadaşlarımız var bu paradan. Yani bütün kırtasiye masrafını öder, temizliği, burada kullanılan her şey kendi cebinden karşılanır.
Evet.
Daha da önemlisi, siz düşünün bir muhtarsınız. Mesela kırsalda bu daha yoğundur. Davet edilirsiniz. Ee, ya da bir misafir ağırlarsınız ve bunu o işte o yine maaşınızdan yaparsınız ki ne kalırsa, çünkü elektrik oradan, su oradan, kiranız oradan, telefonunuz oradan, e, bütün kırtasiye masraflarınız oradan ve zaten aldığınız asgari ücret. Ne, ne, ne kalabilir ki, ne, e, olur bundan sonrası? Dolayısıyla çok da, e, aldığımız yüksek bir şey yok. Aldığımız giderlerimize ve işte dediğim gibi yine söylüyorum, ve mesela kendi cebimizden çok yardımlar yapıyoruz.
Evet.
Çok kişiye destek oluyoruz.
Peki bu arada şunu sormak istiyorum.
Yapmak zorunda.
Ee, Nihal Hanım, sizin sadece Kadıköy tabii İstanbul'un göbeği, büyük bir köy, modern bir köy diyelim. Sorunlar da çarpıktı. Onları da en son bahsedeceğiz ama diğer muhtarlarla oturup sohbetleriniz oluyor mu?
Evet.
Ne bileyim kırsaldan, diğer ilçelerden. Genelde ortak sorunlar var ama çıkışta ne bekleniyor? Yani öneriler ne oluyor? Herkesin bir ortak görüşü vardır. Bu konuda ne diyeceksiniz?
Tabii. Tabii ki. Önce, e, dediğim gibi bizim bu kanun tasarımızın artık meclisten geçmesi için büyük istek duyuyoruz. Her şeyden önce hepimizin ortak fikridir bu. E, ve işte alınan yetkimiz, yani kayıt yetkisinin geri verilmesini tabii ki çok istiyoruz. E, çünkü sadece kendimiz için istemiyoruz bunu. Yani halk için de istiyoruz. Neden gidip oralarda kuyruklarda sıra beklesin? Biz bunu yapmaya, bu imkana sahipken neden bunu yaşasın? Ee, yoksa silah için ya da çok daha fazla imkanlar işte olsun, parası olsun diye hiçbirimiz muhtar olmuyoruz ya da beklentimiz bu değil. Yani böyle gibi gösteriliyor ama gerçekten değil. Hani, e, bu konuda e, iyi ki bu soruyu sordunuz. Öyle çok da fazla bir e, beklentimiz maaş, yani parasal yönde bir durumumuz yok ne yazık ki. Aldığımız asgari ücret öyle bilindiği gibi çok paralar kazanılan bir kurum değil muhtar.
Evet. Peki şimdi gelelim o zaman biraz da Kadıköy'ün sorunlarına. Hep beraber beraber yaşıyoruz aynı mahallede, aynı ilçede. Vatandaşlarımızdan neler bekliyorsunuz? Kadıköy'ü ziyarete gelen turist sayısı çok. Bu konuda görüşlerinizi alalım. Ben programımızı kapatacağım. Buyurun.
Son zamanlarda Murat Bey, burada paylaşmak istediğim büyük bir sorunumuz var. Ee, bütün muhtar arkadaşlarımız işin en başından beri üzerinde durduğumuz çok ciddi bir konu. Ee, bu kira artışları, özellikle Kadıköy'deki kira artışları. Ee, lütfen bu konuya bir girelim. Çünkü e, şu anda muhtarlıklarda gerçekten noter ve icra kiracı ev sahibi için çok artmış durumda.
Evet.
Ee, Airbnb dediğimiz e, kiralamalar çok artmış durumda. E, mesela bir, bir arkadaşımız var, Kadıköy muhtarımız. İki senedir kiralık ev arıyor mahallesinde, bulamıyor. Ama başka bir ilçede oturan bir kişinin on bir tane daire kiralıyor. Ve bunlar artık neydi belirsiz kişilerin girdiği çıktığı, ne iş, ne olduğu belli olmayan yerler haline gelmeye başladı.
Çok enteresan.
Bu şikayetleri hepimiz çok fazla almaya başladık.
Aynı zamanda asayiş ve emniyeti ilgilendiren sorunlar değil mi efendim?
Bütün ülkemiz için çok önemli bir konu. Ee, bu kadar yüksek paraları nasıl kiralanıyor derseniz, kimlerde bu paralar var? Sonuçta bir apartman dairesini benim mahallemde otuz bin lira, kırk bin lira, yani geçen gün duydum arkadaşımın üst katı yüz elli bin liraya kiralanmış. Bağdat Caddesi'nin ara sokağında bir elli beş yıllık, elli beş yıllık bir apartman dairesi yüz elli bin lira. Yani bu paralar büyük rakamlar. Bu aslında sadece Kadıköy'ün değil, tüm ülkenin sorunu. Ama Kadıköy'de özellikle çok tercih edilen, çok, e, yaşanması istenilen bir yer olduğu için ve çok merkezi, e, bu sorun iyice artmış durumda. Gelenlerin, e, burada evraklarını açıyorlar, konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. E, evden çıkarılmak isteyen kiracılar çok üzgünler, çok perişanlar. Çocuğunun okulu burada.
Hava paraları isteniyor, duyuyoruz. Enteresan.
Büyük paralar.
Kiracılar hava parası istiyor.
Evet, çok önemli bir konu. Yani çocuğun okulu burada. Eşinin işi burada, kendi işi burada. Yani bırakın Kadıköy'ü, Pendik'te bile on beş bin lira kiralardan bahsediliyor. Hani Kadıköy'de çocuğunu okutan birisi oraya bile gidip gelemez, çocuğunu gönderemez. Onların sosyal hayatları değişiyor. Çocuklar arkadaşlarında oluyorlar, başka bir okula, başka bir düzene, başka bir hayata. Yani o kadar, e, artık işin içinden çıkılmaz hale aldı ki bu. E, tabii ki sosyologlar bu konuda herhalde mutlaka daha çok inceliyorlardır, araştırıyorlardır. Çözüm aranıyordur, umarım aranıyordur.
Yani sadece sosyoloji değil galiba, bir enflasyon sorunu.
Çünkü, e, olan Evet.
Tabii hayat pahalılığı her şeyi etkiliyor.
İnşallah sorun bulunacaktır, çözüm bulunacaktır. Çünkü hepsi zincirleme, bir zincirin halkaları. Muhtarlara da bu konuda biraz daha fazla fedakarlık düşecek gibi geliyor. Evet. Programın sonuna geldik. Çok güzel sohbet oldu. İsterseniz son görüşlerinizi, önerinizi alalım. Ben programımızı kültür panosuyla kapatacağım.
Çok teşekkür ederim tekrar. Eee, bu burada size böyle az da olsa kendimizi ifade etmeye çalıştık. Eee, bunun için çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi lütfen, eee, önce muhtarlar için ön yargılı olmadan önce bir gidin muhtarınızı ziyaret edin, konuşun, neler yaptığını görün, kendi ağzından duyun. Eee, daha sonra yorum yapın. Eee, çok rica ederim. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Tekrar görüşmek dileklerimizle. Ben bu arada haftanın sözcüğü de muhtariyeti almıştım.
Hoşça kalın.
Yine muhtardan geliyor.
Öyle mi?
Biraz önce siz bahsettiniz Arapça.
Evet.
Seçilmiş kişi demek muhtar.
Evet.
Muhtariyette özellik otonom anlamında kullanılıyor.
Evet.
Evet. Değerli Kanal B izleyicileri, kültür panomuzla ben bu haftaki programımızı kapatıyorum. Konser olarak Devlet Senfoni Orkestrası, Şef Gürer Aykal yönetiminde solist Ferhat Can Büyük piyanoda Atatürk Kültür Merkezi'nde yirmi Ocak saat yirmide. Gezi olarak İstanbul'un deniz fenerleri var. Bu gezide İstanbul'un sessiz bekçileri, Anadolu Feneri, Fenerbahçe Feneri, Ceneviz Kalesi, Rumeli Feneri, Ahırkapı Feneri ve Yeşilköy Feneri dışarıdan gözleniyor, geziliyor. on beş Ocak'ta sıfır sekizde başlangıç yeri Taksim A K M önünde buluşarak devam ediyor gezi. Kitap olarak da yüz bir Favori Oyun Terapisi Tekniği Charles Schaefer ve Heidi Gerhard Kodusa'nın kitapta yer alan tekniklerle çocuklarda yaşanan korku, düşük özsaygı, öfke kontrolü gibi sorunlarla başa çıkmaya yardımcı olan bir kitap. Ayrıca çocukları ile yeni iletişim yolları açmak isteyen ebeveynler için de güzel bir kaynak. Panama Yayınlarından yayınlanmış. Yeni programda görüşmek dileklerimizle.